Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayalı puf puf poğaça yapacağız. Malzememizi poğaçamızın içine değil üstüne koyduk ve böylece pizza poğaça olmuş oldu. Pizza poğaça için gerekli olan malzemeler: bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı toz şeker, iki tepeleme dolu çay kaşığı tuz, bir yumurta, iki paket kuru maya ve kıvamı gelene kadar ortalama altı yedi su bardağı un kullanıyoruz. Üzeri için ise ben domates, biber ve sosis kullandım. Siz dilerseniz zeytin de ekleyebilirsiniz. Daha farklı çeşitli çeşitli ürünler de ekleyip çoğaltabilirsiniz lezzetinizi. İlk olarak yapım aşamamıza yoğurma kabımıza bir su bardağı sütümüzü, ılık suyumuzu, şekerimizi, yumurtamızı, mayamızı, tuzumuzu ve yağımızı ekliyoruz. Yani bütün sıvı malzemeleri neredeyse ekleyip güzelce karıştırıyoruz. En son unumuzu ekleyeceğiz. Malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Ilık su ve ılık sütle birlikte mayamız aktif hale gelecektir. Ve bir de şeker koyduğumuz için ben kepçe yardımıyla koydum. Yavaş yavaş miktarını ala ala. Unu markalarına göre de değişiklik gösterebiliyor. Ondan dolayı güzel kulak memesi kıvamını alana kadar ölçüm yapabilirsiniz. Mayalı hamurlar çok fazla sert olmadığı için biraz daha yumuşak bırakmanızı tavsiye ediyorum. Hamurum güzelce kıvam almaya başladı. Toparlanmaya başladı artık. Sıcak ortamda bekletmenize yazın gerek yok. Zaten her yer çok sıcak olduğu için güneş gören bir yerde de mayalandırmayı bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki katı oldu. Ben yaklaşık kırk beş dakika mayalandırdım. Daha fazla da mayalanması için bekleyebilirsiniz. Daha da çok kabaracaktır. Mayalanan hamurumu tezgaha aldım ve yavaş yavaş havasını alıyorum.
Biraz daha yoğurup havasını aldıktan sonra elma büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve yağladığım tepsime koyuyorum. İsterseniz elinizle de bastırabilirsiniz. İsterseniz bardağınızın altını yağlayıp bardakla da bastırabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra mayalanması için bir süre daha üzerini örtüp bekleyebilirsiniz. Ama ben mayalanmasını ekstradan beklemedim. Direkt malzemelerini sürüp fırınıma verdim. Ben yaptığımdan iki tepsi çıktı. Ortalama bu malzemelerle on üç tane pizza çıkarttım. Ama benim yaptığım pizza dilimleri, yani poğaçalar gerçekten çok büyük olduğu için yirmi taneden fazla da çıkartabilirsiniz mini pizzalar yaparsanız. Şimdi üzerine sürmek için birazcık böyle güzel rengi olsun diye bir yumurta sarısına bir yemek kaşığı pekmez ekledim. Onu güzelce karıştırdım. Şimdi yuvarlak şekli vermek için bardağımın altını yağladım ve üzerine güzelce bastırıyorum. Benim pizzalarım biraz dağınık pizza oldu. Tam bir yuvarlak şekli olmadı ama gerçekten tadı, görüntüsü ve puf puf oluşuyla şahane bir lezzette oldu. Pizzalarınızı çok fazla yaptığınızı düşünüyorsanız piştikten sonra bir buzdolabı poşetine koyup buzlukta da saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun olmadan güzelce muhafaza edilecektir. Misafiriniz geldiği zaman dilerseniz fırınınıza atıp dilerseniz de güneşte erimesini sağlayabilirsiniz. Gerçekten puf puf kalacaktır yine. Şimdi pekmezli yumurta sarımı üzerine, sür-, üzerine sürdükten sonra artık pizza olmanın vakti geldi. Biberimi, sosisimi ve domatesimi üzerine yerleştiriyorum. Sucuk eklerseniz de çok tatlı bir lezzeti olabilir. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben evdeki malzemeleri kullandım. Pizza poğaçalarımı iki yüz derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar, yani üzeri pişip kızarıp, e, güzelce kabarana kadar pişirdim kontrollü bir şekilde. İşte gördüğünüz gibi kocaman çok lezzetli bir pizza poğaça elde ettim. Çok sıcak olduğu için tam size gösteremedim ama yumuşaklığını anlamışsınızdır. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.